İyi akşamlar. Ee, tabii bir de teknik kadromuz var. İlk önce ışığımızla ilgilenen Nihal Sarıkaya. Buyurun efendim. Biraz kenara. Şimdi e, provalardan bu oyuna nasıl geldik? Çok kısa bir e, oyunumuz var, e, slaytımız var. Şimdi onu izleyeceğiz hep beraber. Sadece bir dakika, iyi seyirler.
Sana bakmak, denize bakmak gibi. Bir şelaleden atlamak gibi dolu dizgin. Sana bakmak, balonla dünya turu gibi. Denizde kaybolmak, sonra kendini bulmak gibi ansızın. Sana bakmak, biraz tarifsiz, sonsuz bir mağara gibi. Yokuş aşağı koşmak gibi. Sana bakmak, yeni bir şehirde dolaşmak gibi. Vapur yolculuğu gibi yağmurlu bir günde. Sana bakmak, muhteşem. Hele o saçların tren camından izlenen bir kar manzarası gibi. Çığ gibi düşsen ormanıma, bembeyaz olsak ne güzel. Sana bakmak, cebinde bir el bombasıyla dolaşmak gibi. Yağmur kokusu gibi. Sana bakmak, bir dağ yürüyüşü gibi, paraşütsüz atlamak gibi Ağrı Dağı'ndan. Sana bakmak, sana bakmak, uzaydan dünyaya bakmak gibi. Tarifsiz.
Teklif ediyorum. Benimle evlenir misin? Çok düşündüm, son kararım, kendimden eminim. Teklif ediyorum. Benimle evlenir misin? Çok düşündüm, son kararım, kendimden eminim.
Evet, teşekkür ediyoruz. Evet. Tabii Bergama Tiyatro Festivali'nin efendim
Bir dahakine gelecekmiş.
bekliyoruz.
İmza için mi?
Hepsinde evlilik teklifi yok ama bekliyoruz. Senin için yaparız. Bergama